Bizim konumuz çok zamanlı Sentinel iki görüntüleri kullanarak Sakarya Nehri su değişimlerini Google Earth Engine platformu üzerinden analiz etmek. Sentinel iki görüntülerini alan filtreleme, bulut filtreleme ve tarih filtreleme ile uygun görüntüleri temin ediyoruz. Biz Haziran'da bir görüntü, Temmuz'da iki görüntü, Ağustos'ta iki görüntü elde ettik ve onları onlarda Sakarya Nehri'ni doğru şekilde analiz etmek için nokta atımları gerçekleştirdik.
Bu nokta atımlarını gerçekleştirdikten sonra su indeksleri olan N D W I ve N D C I indekslerini görüntülerimize uyguladık. Bu indeksleri oluşturduktan sonra indeks değerlerini alarak bu değerlerin kontrolünü yaptık ve zaman serilerini oluşturduk. Sonrasında bu zaman serisi oluşturulduktan sonra ikisinin karşılaştırması yapılarak uygun indeks seçildi. Kontrol amaçlı klorofil A ve asitte katı madde parametreleri kullanarak karşılaştırmalar yapıldı değerlerle. Onun haricinde Sakarya'nın nehrinin noktalarının line oluşturularak bir buffer atıldı ve bu bufferla arazi örtüsü ilişkilendirildi.